Şimdi bir ilişki açılımı yapacağım ama soru şu olacak. Sevdiğim kişiyle evlilik olabilir mi? Üç tane kart alacağım. Olasılıkları değerlendireceğim. Birinci kartımızı aldım. Büyücü kartı. Güzel. <laughs> İkinci kartımız değnek dokuzluğu ve üçüncü kartımız Aziz kartı geldi. Şimdi burada anın enerjilerinde şu var. Ee, gerçekten ilişkide sorun var, sıkıntı var, anlaşmazlıklar var. Biraz siz ya da o temkinli davranıyor olabilirsiniz. Özellikle o da temkinli, tedbirli davranıyor olabilir. Evliliğe hazır hissetmiyor olabilir. Ya da aranızda var olan sorunlardan, kederden, üzüntüden, kavgalardan dolayı konu evliliğe bir türlü gelemiyor olabilir. Ancak inancınız sayesinde, kendinize güvenmeniz sayesinde bu ilişkiyi evliliğe taşıyabilecek olduğunuz görünüyor. Hem de e, bu on aylık, bir yıllık süre içerisinde evlilikle ilgili bazı kararlar alınabilir. Gerçekten bu kararları alabilirsiniz. Burada evlilik enerjisi veren kartlar geldi ama yine de anın enerjilerinde çözmeniz gereken başka konular olduğu da görünüyor. Benim şimdilik gördüklerim bunlardı. İyilikler diliyorum her birinize. Alıp kabul edebilirsiniz aşkla.